Profesör Doktor Deniz Dölgen ile birlikte iklim değişikliğinin su kaynakları üzerine etkisi ve alternatifleri hakkında konuştuğumuz röportajımıza devam ediyoruz. Hocam ben sorularımı sormaya devam edeyim arzu ederseniz.
Tabii.
Deniz suyunun e, desalinasyon yöntemlerini bu sefer geleceğim. İçme suyu olarak kullanımının. Bildiğiniz üzere zaten şu anki konumuz da o tatlı suların maalesef ki riskli olduğu bugünlerde e, deniz suyunun kullanılabilmesi yaklaşımı, faydaları, dezavantajları bizim ve dünyamız için ne gibi e, çıkarımları olur hocam?
E, deniz suyunu ben bir alternatif olarak görüyorum. Önce baş, e, bu şekilde başlayayım. Tabii deniz suyunun kullanılmasını kısıtlayan en önemli konu tuzlu olması. Tuzun da bizim geleneksel arıtma teknolojileriyle arıtımının çok kolay olmaması. Tuzu suydan uzaklaştırmak, arıtmak için daha ileri teknolojilere ihtiyaç var. O zaman da biraz tuzlu oluyor <laughs> diye söylemek mümkün. Ama son dönemlerde de bu konuyla ilgili hani su kaynaklarının yetersizliğinin özellikle öne çıktığı ülkelerde bunun çok daha yaygın biçimde kullanıldığını görüyoruz. Uluslararası Desalinasyon Birliği var. Bu konuyla ilgili bir takım verileri paylaşan. Dünyada yaklaşık yüz elli ülkede deniz suyundan tatlı su elde etme e, uygulamaları yapılıyor. Ve e, arıtılan su hacmine baktığınız zaman da yaklaşık yüz yirmi milyon metreküp günde e, deniz suyunun içme ve kullanma amacıyla, yani tatlı su haline dönüştürülmesi var. Ve yaklaşık e, yirmi yirmi beş bine yakın e, desalinasyon e, tesisi var dünya genelinde baktığımız zaman. Bunlar daha çok Avustralya, İsrail, Orta Doğu ülkeleri, İngiltere, İspanya, bütün bu ülkelerde örneklerini de görmek mümkün. Burada tabii maliyeti arttıran en önemli unsur bunlar çok enerji tüketen tesisler. Enerji giderleri, yani işletme giderleri de yüksek olduğu için biraz daha hani tercih konusunda temkinli ya da ilk tercih olarak hemen ortaya çıkmıyor. Ama son dönemlerde enerji konusundaki sıkıntıları da aş- aşmak adına atılan adımlar var, çalışmalar var. Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla entegre tesisler var. İşte İspanya dedim, Yunanistan, yani burada özellikle ada konumundaki yerlerde su çok sıkıntılı oluyor. Burada İşte güneş, rüzgar, bu tür enerji kaynakları kullanılabildiği için bunları bu tesislerdeki enerji ihtiyacını karşılamakta desteklemek mümkün. Yani hibrit bir takım sistemler kullanarak enerjiyle ilgili sıkıntıları aşma yolunda da çalışmalar var. Dolayısıyla desalinasyon tesislerinden çok uzak durmamak lazım. Ama e, mevcut e, tatlı su kaynaklarımızın yanında, belki şu aşama için söyleyeyim, e, bir e, acil durumda çok kurak dönemler e, yaşandığında bunları devreye katacak şekilde mevcut sisteme entegre edilecek bir takım uygulamalar ilk etapta düşünebiliriz. E, tabii bu arada hani ülkemizde yok mu dediğinizde, ülkemizde de aslında desalinasyon tesisleri var. Özellikle e, deniz kıyısı e, turistik işletmeler denizden aldığı suyu e, kullanıyorlar. Bu anlamda böyle küçük küçük kapasiteli çok uygulama örneği var. E, büyük kentsel ölçekteki e, desalinasyon tesisi de iki bin sanıyorum kaç yılında, on yılında olabilir. E, Marmara'da Avşa Adası'nda kuruldu. E, tabii bir ada, su kaynakları sıkıntılı oluyor, tuzlu oluyor ne olursa olsun e, mevcut e, su kaynakları. O yüzden denizden suyu alıp e, kullanmak üzere bir tesis kurdular. Yaklaşık bildiğim kadarıyla e, iki bin kırk yılına kadar bir projeksiyon var. E, adanın ihtiyacını, su ihtiyacını karşılamak üzere planlanmış ama e, bunu izleyen başka projelerde olduğunu biliyorum. Sanıyorum önümüzdeki günlerde bunu daha sık e, göreceğiz, daha sık gündemimize e, girecek diye düşünüyorum.
Tabii ki hele ki bu senelerde de yaşadığımız kuraklıklar, tamam gelen yağışlardan kaynaklı barajlardaki doluluk oranı artmış olsa da yine de dediğiniz gibi sudaki yaşama da dikkat ederek deniz suyu da yine bir alternatif olarak bir kenarda durması gerekiyor. Da
Biz su konusunda hep şöyle bir e, maalesef e, yaklaşımımız var. E, barajlarda su seviyeleri düşüyor ve çok şey, e, hızlı bir şekilde bizim su e, ile ilgili yeni çözümler üretmemiz, projeler yapmamız gündeme geliyor. Çok kısa bir süre içerisinde e, istenen yağışlar geldiği zaman, barajlarda su seviyeleri arttığı zaman bakıyorsunuz bir anda su bizim problemimiz değilmiş gibi gözüküyor.
maalesef.
Halbuki öyle değil. Yani biraz önce söyledim ya, biz e, tatlı su kaynaklarının varlığından söz ederken işte kişi başına düşen su miktarını esas alıyoruz. İşte yaşadığımız yere bakalım, İzmir. İşte bu havzada baktığınızda Küçük Menderes Havzası, e, bu değerler limitlerde ve e, yukarı değil aşağı gitme eğiliminde.
Maalesef ki.
Dolayısıyla bu sene yaşamayabilirsiniz, belki bir sonraki sene yaşamayabilirsiniz ama e, talep fazla olduğu için iklim değişikliğinin etkileri çok yüksek seviyede olmasa dahi böyle çözümler üretme ihtiyacımız olacak. Çünkü dediğim gibi hani su bitmiyor ama biz o suya daha fazla ihtiyaç duymaya başlıyoruz. Daha fazla tüketiyoruz. O nedenle dolayısıyla yani ister kuraklık olsun, ister yağışlar azalsın, bütün bunlardan bağımsız bizim bu tür acil durum planlarını e, geliştirmemiz lazım. Bu tür tesisleri kurmamız lazım.
Doğru. İklim değişikliğine ne kadar çabuk adapte olabilirsek daha az zarar görürüz. Daha önceki konuşmanızda ve açıklamanızda da biraz değinmiştiniz. Ben de hali hazırda gelmişken sorayım. Yağmur hasadını bize biraz anlatır mısınız? Yeşil su kaynaklarını okulumuzda da aynı şekilde güzel bir uygulaması mevcut. Belki ona biraz değinirsiniz. Türkiye'deki kullanımı, yaygınlığı, faydaları nelerdir hocam?
Şimdi desalinasyon ne kadar daha yeni bir teknoloji olarak hani e, sunsak da yağmur suyu öyle değil. Yağmur suyu aslında çok e, eski e, bilinen bir yöntem. E, eski çağlardan, yani yüzyıllar öncesinden e, ülkemizde ve dünyada aslında yağmur suyu hasadı yapıldığına dair sarnıç uygulamaları var. İşte çok uzağa gitmeyelim, İstanbul'da Yerebatan Sarnıcı, Binbir Direk galiba, bir iki daha aynı dönemler içerisinden gelen şeyler var, sarnıç örnekleri var. Savaş zamanında yahut da diğer dönemlerde, kurak zamanlarda o bölgenin su ihtiyacını karşılamak amacıyla yapılmış şeyler, sarnıç yapıları bunlar. Hatta basından takip ettiğim kadarıyla İzmir Kadifekale'de de bir benzer, aynı Yerebatan sarnıcına benzer bir şekilde dizayn edilmiş bir sarnıç da açığa çıktı. Onun restorasyon çalışmaları yapılıyor. Birazcık şöyle çıksanız Aydın Muğla tarafına ya da Antalya tarafına yürü, gitseniz, seyahat etseniz yolda görürsünüz. Bu sefer form değiştirmiş, daha Osmanlı esintileri olan sarnıçlar var. Yani dediğim gibi bu bilinen bir şey, yeni bir şey değil. Ama biz hani o yıllar zarfında biraz bundan uzak durmuşuz herhalde. Şimdilerde tabii bu suyla ilgili sorunlar karşımıza çıkınca yağmur suyunu da hatırımıza tekrar getirdik diye düşünüyorum aslında. Yağmur suyu tabii bir şey, her noktada, ister kentsel kullanımı düşünün, ister endüstriyel kullanım olarak düşünün, hepsinde bir alternatif.
E, yağış olan dönemlerde suyu çatılardan yahut da yüzeyden suyu toplayıp bir depoda biriktirmek. Daha sonrasında da bunu hangi gene amaçla kullanacaksanız, isterseniz iyi bir arıtma işleminden geçirdikten sonra içme ve kullanma amacıyla sisteme sokabilirsiniz. İsterseniz bahçeyi sulamak için kullanabilirsiniz. İster araç yıkama ticari işletmeler açısından söylersek orada kullanabilirsiniz. Dolayısıyla farklı çeşitlendirmek mümkün ama değişik kullanım amaçları için yağmur suyunu kullanmak mümkün. Ee, mesela İzmir için ben geçenlerde bir yerde gene konuşmuştum. Ee, Uzun yıllar yağış ortalaması yedi yüz milimetre yıl olarak meteorolojiden al, al, alacak olursanız böyle bir bilgi var. Mesela yüz metrekare çatı alanına sahip bir bina, hani normal bir konut gibi de düşünebilirsiniz aslında yaşadığınız. Oradan yaklaşık elli elli beş metreküp mertebesinde bir e, suyu hasat edebilme e, potansiyeli var. Bu da dört kişilik bir ailenin yaklaşık doksan günlük e, içme ve kullanma suyu ihtiyacına karşılık geliyor. Yani e, bu bir e, size en azından tamamını karşılamasa bile belli bir bölümünü karşılama e, fırsatı e, veriyor. Aynı şekilde mesela daha büyük endüstriyel tesisler için düşündüğünüz zaman çatı alanı daha yüksek olabilir. iki bin metrekarelik bir çatı alanından bu toplayabileceğiniz su, gene İzmir'in yağış verilerini dikkate alarak konuştuğumuz zaman yaklaşık bin metreküp mertebesine geliyor. Dediğim gibi belki o işletmenin bütün su ihtiyacını karşılamıyordur ama belli bir bölümünü karşılama imkanı veriyor. O yüzden de yağmur suyu hasadını e, gündemimize almakta e, fayda var diye düşünüyorum. E, bu konuda bir de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bir e, yönetmeliği çıktı. Çatı alanı ya da toplama alanı iki bin metrekarenin üstünde olan yerler için e, yağmur suyu hasadını yapmayı e, bir depo yapılmasını zorunlu hale getirdi. Bu da mesela güzel bir e, gelişme. Ama tabii işin bir şey boyutu var. Yani ben bu yağmur suyunu alayım toplayayım dediğiniz zaman bir depo kullanmanız lazım. Yer üstünde yapabilirsiniz, yer altında yapabilirsiniz ama belli hacimde bir depoya ihtiyacınız var. Yabancı ülkelere baktığınız zaman orada bu konuda bir takım teşvikler olduğunu görmek mümkün. İşte Almanya'ya bakıyorsunuz, birkaç bin euro mertebesinde destek veriyor. Bu depoları alıp e, kurması ve de yağmur suyunu toplayıp kullanmasına yönelik. E, bizim tabii su fiyatlarımız çok yüksek değil aslında. O yüzden de baktığınızda hani böyle bir yatırımı yaptığınızda geri dönüş süreleri biraz böyle iki yüz seneyi bulabiliyor. O zaman da sanki çok feasible bir e, yatırım değilmiş gibi e, düşünebilirsiniz. Tabii sadece ekonomik olarak baktığınız zaman işin çevre boyutu da var. Hani e, onu hariç tuttuğunuzda e, bunu birazcık daha hani herkesin e, bu alışkanlığı kazanmasını sağlayabilmek, e, bu tür tesisleri, yağmur suyu hasatı depolarını vesaire yapabilmelerini sağlayabilmek için belki başlangıçta bir miktar teşvik e, burada bir e, itici güç yaratabilir aslında. Bunu da belki e, yasal bir takım zemine oturttuk. Bunları da sağlarsak belki e, daha iyi bir noktaya taşıyabiliriz yağmur suyu hasadıyla ilgili olan kısmı. Ama e, büyük çatı alanı olan yerler, büyük yüzey alanı olan yerler, mesela işte kampüs alanları, e, mesela fuar alanları, e, şeyler, e, alışveriş merkezleri, bunların da yüksek çatı, e, geniş çatı alanları var. Bunlar çok potansiyel ve bu konuyla ilgili yapılan e, örnekler de var. E, bir kısım alışveriş merkezi, şimdi isim isim burada vermeyeyim ama e, bu tür e, çatısından yağmur suyunu toplayıp e, tekrardan e, farklı amaçlar doğrultusunda kullanmaya yönelik e, çalışmalar içerisindeler. Ee, Onun dışında bazı belediyelerde e, pilot ölçek diyebileceğim örnekler var. Değişik böyle Avrupa Birliği e, çevre projeleri kapsamında model olarak, pilot olarak seçilmiş, yapılmış örnekler var. Dolayısıyla bunlar arttırılabilir. Dediğim gibi askeri alanlar, okul alanları, kampüsler, bütün bunların hepsi bir potansiyel. Buralardan düşen yağmur suyunu toplayıp belli bir miktarda olsa ihtiyacımızı buradan karşılayabiliriz. Sonuçta tatlı su kaynaklarına olan talebimizi bu noktada azalttığımız zaman onları daha etkin kullanmaya yönelik bize bir imkan sağlamış olur.
Suyu her halükarda en iyi şekilde değerlendirmenin yollarını bulmamız gerekiyor. Ve bunun için de gerekli dediğiniz gibi yatırımlar ve koşullar elde edilmesi gerekli. Peki hocam, gençlerin iklim değişikliğindeki sizce önemi nedir? Neler yapabiliriz? Biraz bize yönelik soru sorayım.
Ee, aslında öncelikle sana e, şunu söyleyeyim. Üniversitemizin bir iklim elçisi olmasını e, hem çok e, önemsiyorum hem de gerçekten destekliyorum ve bundan da mutluluk duyuyorum. E, bu konuda çok e, başından beri özverili de çalışıyorsun. O konuda sana da e, tebrik ediyorum ve e, başarılar da diliyorum.
Desteğiniz için ben teşekkür ederim.
Gençler şöyle düşünüyorum aslına bakarsan. E, baktığın zaman mesela ülkemiz için hani dediğimizde on beş ila yirmi dört yaş arasında on üç on beş milyon genç var. Dünyaya baktığın zaman bu birkaç milyar mertebesine geliyor. Dolayısıyla gençlik burada büyük bir güç. Ee, hem e, bilincin arttırılması noktasında e, her iki tarafta da hem bilinç kazanımı hem de kazandırılması e, konusunda bence gençler çok katkı sağlayabilirler. E, sosyal medyayı çok iyi kullanıyorlar. E, burasını e, bilinç arttırma noktasında iyi değerlendirmek mümkün. Dolayısıyla ben gençlerin hani bu anlamda gerçekten e, bir itici güç olabileceğini, iklim değişikliği konusunda farkındalığın arttırılmasında ve de yapılması gerekenlerin daha geniş kitlelere duyurulması noktasında mutlaka etkisi olabileceğini düşünüyorum.
Bugün burada bizlerle olduğunuz ve sorularıma cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ediyorum ben de. Benim için bir keyifti.
<laughs> O keyif bize ait. Bugün burada sizlerle iklim değişikliğinin su kaynaklarının üzerine etkilerini ve alternatiflerini Sayın Profesör Doktor Deniz Dölgen'le birlikte konuştuk. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Bir sonraki röportajımıza kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.